Ankara'da gerçekleşen 6 Şubat Türkiye Tek Yürek Elite Büyükler Muay Thai Şampiyonası'nda 25 ülkeden 5 sporcu olmak üzere 650 katılımcı yer alırken milli sporcu Sude Nur Basancı başarılarıyla göz doldurdu. Daha önce Gençler Dünya Şampiyonu olan Basancı, sonrasında U23 Elite Büyükler Avrupa Muay Thai 57 kiloda şampiyonluk kazandı.
İşte o an ve son olarak da altın madalya Türkiye'ye gidiyor.
Elhamdülillah şükür. Bravo. Bravo.
Türk bayrağını dalgalandırmanın kendisine nasip olduğunu söyleyen Muay Thai milli takım antrenörü Cemal Kocabaş duygularını şu şekilde ifade etti.
Sudenur benim ücretsiz olarak verdiğim halk eğitim kursuna dahil olmuştu. Orada bu işi fark etmiştim. Zaten daha önce de bir iki röportajımız olmuştu. Sudenur üstüne koyarak ilerlemeye devam etti. 5 defa Muay Thai dalında Türkiye şampiyonluğu yaşadı. Uluslararası dereceler elde etti. En sonda artık gençlerden sonra büyükler kategorisinde U23'te Avrupa şampiyonu oldu. Onunla gurur duyuyorum. Sadece amatör kariyerde kalmayıp profesyonellikte de ilerlemek istiyoruz. Tabii ki eğer şartla uygun olursa olimpiyatlarda da yaptığımız branşta temsil etmek ülkemizi isteriz. Zaten her sporcu ve antrenörün hayali olimpiyatlardır. Bu işin zirvesi. İnşallah Muay Thai sporunu en güzel şekilde sürdüreceğiz ve yaşamaya gayret göstereceğiz.
5 yıldır Türkiye'yi uluslararası temsil eden milli sporcu Sude Nur Basancı, Avrupa şampiyonu olduğunu söyleyerek ülkemizi defalarca uluslararası platformlarda temsil eden milli sporcuyum. 5 yıldır mücadele sporuyla uğraşıyorum. Muay Thai ve kickbox branşında dünya şampiyonluklarım var diye konuştu.
Ben Sudenur Basancı, ülkemizi defalarca uluslararası platformda temsil etmiş milli sporcuyum. Mücadele sporuyla uğraşıyorum 5 yıldır. Muay Thai ve kickbox branşında dünya şampiyonluklarım var. En sonda Ankara'da yapılan Muay Thai U23 Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi en iyi şekilde temsil edip birincilik kürsüsünde İstiklal Marşımızı okuttum.
Avrupa şampiyonu oldum. O yüzden çok mutlu ve gururluyum. Şimdi önümüzdeki maç 21 Nisan'da Rusya, Moskova'da profesyonel ünvan maçım var. Ona hazırlanıyorum. İnşallah onda da bayrağımızı en iyi şekilde temsil edip bir kez daha ülkemizi gururlandırmak istiyorum. Hedeflerim tabii ki de her sporcunun hayali olan olimpiyatlar ve yine yeniden dünya şampiyonlukları yaşamak istiyorum. Elit A klasta da dünya ve Avrupa şampiyonu olmak istiyorum. Tabii ki de bu spora başlamamda en büyük vesile hocam, çok değerli olan antrenörüm. Kendisi bendeki ışığı fark edip yılmadan, azmederek bu başarıları elde etmemi sağladı. Çok çalışmamı sağladı, pes etmememi sağladı sağ olsun.